Sağ ol canım.
Hey abla, şu an yaptığın o basit görev de ne öyle?
Aa, Saxon'ın ipliklerini tarıyorum.
Haha, kardeş şakalaşmasına bayılıyorum. Bu hep rüyalarımı süslüyordu. Hey baba adam, evde yapabileceğim bir iş var mı?
<laughs> Şey, bu inanılmaz bir şey. Girişken olduğunu görmek harika. Şey, çöpü çıkarabilirsin mesela. Çok iyi olur.
Çöp çıkarmak mı? Olur, bunu yapabilirim. Halime bak. Basit bir hayatım var. Şimdi bunu nereye? Çöp kutusu. İçeri gir bakayım. Yeni hayatımı seviyorum.
Cricket'ta bir haller var gibi. Gözünü üstünden ayırma. Hay aklına bin yaşa.
Bedava mücevherlerini güle güle tak.
Vay canına, ünlü olmak gibisi yok.
Eğlenceli ama bugünlük bu kadarı yeter.
Ne? Şaka mı bu? Ben hep Zillenbrex kalacağım.
Zillenbrex?
Bu da ne?
Hadi! Çabuk şuraya oyalarım. Acele et! Henüz olgunlaşmamışlar aradan sızıyor.
Hay aksi, ne yapacağım?
Gittiler, endişelenme.
Neredeyiz?
Güvendesin. O hayranlar gidene kadar burada saklanabilirsin.
Bu mankenler ne böyle?
<laughs> Çok uzun süredir bu anı bekliyordum.
Sen neler? Sus aşkına, o da ne?
Evine hoş geldin Zillen.
İşte Garsnarft.
Aa, öyle bir sözcük yok.
Bal gibi var.
Hayır, yok.
Çok iyiydi sevgili büyük anne.
Cricket'ın nesi var böyle? Bunu küçük bir testle öğrenebiliriz. Hey Cricket, en sevdiğin peynir hangisi hatırlatır mısın?
İnekçiklerin sarı peynirini.
Aha, peki ya doğum günün ne zamandı senin?
Doğduğum gün elbette.
Tüh, seni alt etti.
Grisnap, Grisnarf. Aa, üzgünüm. Grisnarf diye bir sözcük yok.
Bakmaya devam.
Daha çok konuşturmamız gerekiyor. Hey Cricket, bu sözcük hakkında ne düşünüyorsun acaba?
Bence çok çok iyi oynadın abla.
Gaz sözcüğüne gülmedi ve bülbül gibi sesi var. Kardeşim değilsin sen.
Hayır, benim. Cricket.
Baba, bunu duydun mu sen?
Seni Cricket'ı rahat bırak.
Ah! Ah!
Şapşal çocuk, benim Amaryllis. En büyük hayranın. Attığın her şeyi saklıyorum, süt dişlerini bile. Bu çöplere ihtiyacım kalmadı. Artık sen varsın. Seni getirmek için çok uğraştık. Hatta bazıları başaramazsın demişti. Son gülen iyi gülermiş. Ha Janice? Ha? Zillen? Zillen! Nereye gittin aniden şöhret olan popçum? Zillen!
Aa, bu kız deli. Tavuğu tek lokmada yutacak derecede.
Cricket, neredesin?
Anne, beni almaya gel. Kaçın, biri beni kaçır.
İşte buradasın Zillen.
Cricket!
Üzgünüm, Zillen şu anda konuşamaz. Ve sonsuza dek.
Kimsin sen oğlum, İnanmıyorum, oğlumun başı dertte. Polis çağırmalıyım.
Aa, nedenmiş o?
Memur bey, şükürler olsun. Cricket kaçırıldı.
Üzgünüm Nancy, tek başınasın. Polis kuvvetinin tümü şu an Zillenbrex'i arıyor. <laughs> Büyük hayranıyım. Her neyse, sana iyi şanslar. Akrobasi!
Dur, geri dön.
Yüzünün bebek yumuşaklığında olacağı aklıma bile gelmezdi Zilin.
Yanlış adamı yakaladın. Sadece zilin numarası yapıyorum çünkü ona benziyorum. <laughs>
Aa, ben Zillin'ı iyi tanırım. Ve sen Zillin'sin Zilin.
Adım Cricket Green. Yemin ederim.
Ha, komik bir yalancısın Zilin. Bu kadarı yeter. Yeni şarkı partnerinle tanış. O benim.
Hayır, sen bir kaçıksın ve buradan gidiyorum.
Hadi Zilin. Sonsuza dek şarkı söyleyeceğim.
İmdat! Birileri bana yardım etsin.
Geçti geçti Zilin. Sesini düete sakla.
Baba, bu çocuğun sahtekar olduğunu görmüyor musun sen?
Kelly, oğlumu herhalde tanıyabilirim, öyle değil mi?
Çabuk olun.